Selam dostlarım, yeni bir video ile daha karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeniden Shiba Inu Coin'den devam edeceğiz. Dostlarım, videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoma like atarsanız bana büyük destek vermiş olursunuz. Arkadaşlar, videoda söylediğim kelimeler, kurduğum cümleler yatırım önerisi ve yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen kendi görüşlerim ve kendi yorumlarımdır. Arkadaşlar, sizlerden şimdiden e, kusura bakmayın diyorum. Şu üst tarafta sanırsam Bandicam'ın e, kendi reklamı olacak bu videoda. Çünkü bunu ayarlamaya çalışacağım. Bugün ayarlayamadım dostlarım. Yarın öbür gün şu Bandicam'ın logosunu e, kaldırmaya çalışacağım arkadaşlar. Çünkü burada logo çıkmaya başladı. E, bilmiyorum, bayağıdır çıkmıyordu ve bir anda geri geldi. Düzeltemedim dostlarım. Onun için şimdiden kusura bakmayın, bunu da dillendirmek istedim. Her neyse dostlar, bugün başlıkta da gördüğünüz gibi Elon Musk Shiba Inu Coin hakkında tweet attı mı? Bakacağız arkadaşlar bunlara ve Shiba Inu Coin'in son durumunu, gerekirse Bitcoin'in de son durumuna bakacağız. İşte e, bildiğiniz gibi indikatörümüz var artık arkadaşlar. Shiba Inu Coin'i nereden alıp nereden satacağımızı gösteriyor. Destek direnç çizgilerine kadar her şeyini belirli belirli gösteriyor dostlarım. Her neyse, şimdi dostlarım ilk olarak e, bir kripto para borsamızın genel durumuna bir göz gezdirelim. Çünkü genel durum bizim için daha önemli. İlk olarak genel durumuna bakarsak zaten Shiba Inu Coin hakkında da o kadar e, mantıklı konuşmuş olacağız. O yüzden ilk olarak Binance'imizi açıyoruz. Genel durumdan kastım arkadaşlar, ilk olarak Bitcoin'in son durumuna bakacağız. Dostlarım, Bitcoin e, bugün an itibariyle, yani ben bu videoyu çekerken kırk iki bin dört yüz seviyelerinde tutunmayı e, başarmış diyebiliriz. Hadi kırk iki bin seviyesi, düz hesap kırk iki bin yapalım arkadaşlar. kırk iki binin altına inmediği sürece çok da fazla sıkıntı görmüyorum. Ama şöyle bir sorun var. E, ben Bitcoin arkadaşlar bir düzeltme yiyeceğine inanıyorum. Bu seviyelerde kalmayacaktır. kırk bir bin veya kırk bin seviyelerine kadar bir düzeltme göreceğiz arkadaşlar. Ondan sonra şöyle inanıyorum ki kırk bin seviyesine kadar düzeltmeydi ya. Ondan sonra elli altmış bine kadar çıkabileceğine inanıyorum dostlarım. Tabii ki bu düzeltme şöyle olacak. E, kendi tahminlerimi söylüyorum bu arada. Net bir şekilde bunu belirteyim, tahminen konuşuyorum arkadaşlar burada kendi düşüncelerimle. E, şöyle söyleyelim. Bitcoin için şunu söyleyeyim. E, bildiğiniz gibi Mart ayında bir toplantı gerçekleşecek. Fed'in faiz kararı var. Yani büyük ihtimal faiz arttırılacak arkadaşlar. Yani yüzde seksen yüzde doksan oranında. Arttırılmama gibi bir ihtimal kalmadı artık. Faiz arttırımına gidilecek. Ondan sonra Bitcoin kırk bin veyahut da otuz dokuz bin seviyesine kadar inebilir. Hani ben düşünüyorum ki kırka kesin inecek, otuz dokuzu zorlayabilir arkadaşlar. Veya şöyle olabilir, işte kırka iner ve ondan sonra pumplanmaya başlayabilir. Yani şu anda on dört Şubat'tayız arkadaşlar. Ben bu videoyu çek atınca yani on beş Şubat olacak. E, Mart ayında diyorum ki sizlere Fed'in bir faiz kararı var. Faiz kararında sert bir düzeltme yiyecek. Hani otuz sekiz pardon kırk ila bak kırk bir, kırk, otuz dokuz o civarlardan bir tanesi düzeltmeyecek arkadaşlar. Yani iğne atacak. Nasıl bir iğne olacak o? Ee, Dediğim seviyelere bir iğne atılacak arkadaşlar. O iğneden sonra e, Bitcoin artık kendi yoluna e, devam edecek dostlarım. Tabii ki bir dahaki faiz artırımına kadar olacak bu devam. E, bu süreçte arkadaşlar mesela Fed faiz arttırdı ya. Bir anda düşüş yaşayacağız, sonra bir anda toparlanma yaşayacağız dostlarım. Çünkü şöyle olacak: Amerikan e, yatırımcılar faize yatıracak paralarını, yani kripto paralardan çekecek, gidecek faize yatıracak. Sonuçta bu faiz arttırımı Amerikan yatırımcıların işine gelecek arkadaşlar. O da e, kripto paralarda bir boşalma söz konusu olacak. Kripto paralarda azalma söz konusu. Yani e, yatırımcılar, o yatırımcılar e, paralarını sattıkları için, kripto paralarını sattıkları için diğer kişiler toparlayacak bunları ve az çok da e, Bitcoin kendini otuz dokuz, kırk, kırk bir seviyelerinde, bakın kırk, hadi otuz dokuza düştü diyelim arkadaşlar. Kendini tekrardan kırk iki kırk üçe atacak. Sonraki günlerde kırk beşin üzerine çıkabileceğine inanıyorum. Ve sonra zaten elli bin gelecektir arkadaşlar Mart ayı içerisinde. Ee, sonra dostlarım, e, elli bin gelince zaten Shiba Inu Coin'e kendine, e, hatta sadece Shiba Inu Coin değil diğer coinler de arkadaşlar kendine derin bir nefes almış olacaktır. Şimdi buraya da Shiba yazalım ve sonra indikatörümüze geçelim dostlarım. Shiba Inu Coin. Evet, burada Türk lirası bazında bakıyoruz. Onu söyleyelim tabii ki U S D T bazında buradan bakacağız dostlarım. Şu anlık Türk lirası bazında e, son durumuna bakalım. Türk lirası bazında bizim hedeflediğimiz seviyelerde duruyor. kırk seviyesinin üzerinde tutunmaya devam ediyor arkadaşlar. Ama indikatörden bakacağız zaten birazdan. Hep sat seviyelerinde. Nedeni ise şu. Kripto para borsası şu anda tam düzelmiş değil dostlar. Ee, ne zaman tam düzelme gelecek? Dediğim gibi şu an Şubat aylarında pek düzeltme beklemiyorum. Yani tam düzelme beklemiyorum. Ama Fed'in faiz kararından sonra ben bir düzeltme gelebileceğine inanıyorum dostlarım. O düzeltme gelince gerçekten, e, artık rahatlayacağız ve İnşallah başka ülkelerde hani kripto paraları yasak getiriyoruz, işte şöyle yapıyoruz tarzı açıklamalar gelmezse kendiliğinden zaten Bitcoin elli bin dolar seviyesine kadar kendini atacaktır. E, bundan da Shiba Coin etkilenecektir dostlar. Zaten birazdan destek direnç seviyelerine bakacağız. Ben Shiba Inu'nun arkadaşlar Mart aylarında elli altmış seviyeleri aralarında tutunmasını bekliyorum. Şu an kırk seviyesinde bir gidiyoruz bir geliyoruz. Bazen otuz dokuz otuz sekize kadar iniyoruz. Ama sonra tekrardan arkadaşlar kırk seviyesine çıkıyoruz. Ben dediğim gibi eğer ki, e, bir arttırım söz konusu gelirse, yani faiz arttırımı gelirse borsa bir anda iğne atacak. Yani Bitcoin otuz dokuz kırk ila kırk bir seviyelerinden bir tanesi iğneyi basacak. Ondan sonra kırk beş işte elli seviyesi gelecek dostlar. Ee, bu seviyeler anlık olacak. Hani Fed'in faiz açıklamasından sonra anlık olacak arkadaşlar. Anlık olarak otuz dokuz kırk kırk bir seviyelerinden bir tanesi iğneye atacak ve sonra yavaş yavaş kırk iki kırk üç derken kırk beş elli bine kadar yolu olacak. Ee, asıl olarak Shiba'dan konuşalım. Shiba'da arkadaşlar şu an kırk seviyelerine tutunuyor. Dediğim gibi Türk lirası bazında konuşuyorum. Ee, dolar bazında otuz seviyelerine doğru ilerliyor. yirmi dokuz seviyesinde şu anda.
Hani e, Türk lirasına Türk lirasına bakacak olursak Shiba Inu Coin'de elli altmış seviyelerinde olacağına inanıyorum dostlarım o düzeltmeden sonra. Bir bakarız Robinhood listelenmesi haberi gelir arkadaşlar. Bir bakarsınız o sırada bir sıfır atma olasılığı da olabilir. Tabii ki net atar demiyorum, zorlar arkadaşlar. Birazdan destek direnç seviyelerine bakacağız zaten bu konu hakkında detaylı konuşmak için. E, zorlayabilir ama e, bir sıfır atar mı sanmıyorum. Dediğim gibi Robinhood listelenmesi açıklaması gerçekleşirse Mart ayında e, ben inanıyorum ki Shiba Inu Coin e, elli altmış seviyelerinde üzerine çıkar ama gerçekleşmezse, Robinhood olayı çıkmazsa arkadaşlar elli altmış seviyelerine takılmaya devam eder. Her neyse, şimdi indikatörümüzden de bir göz gezdirelim. E, ilk olarak bir günlük analize bakmamız gerekiyor. Bir günlük durumda indikatörümüz ne demiş arkadaşlar bize? Bir günde şöyle burayı ayarlarsak tamamdır. Birazcık yakınlaştıralım. Bir günlükte arkadaşlar Shiba Inu Coin normalde aldayken e, sata düşmüş. Gördüğünüz gibi şu seviyeyi göstereyim sizlere. Bakın burada e, sat emri işliyor arkadaşlar. Halen daha sata doğru ilerliyor gördüğünüz gibi. E, sat emrinden sonra arkadaşlar e, ufak tefek yangın olmuş. Hani az bir şey, kırmızı bir yanış olmuş ama halen daha satta ilerlediği için E, maalesef ki şu anda satta devam ediyor. Yani düşüşe devam edecek gibi gösteriyor. Ama umar, umuyoruz ki arkadaşlar Bitcoin'in çok e, anlık bir durum yaşanmadığı sürece Shiba Inu Coin Türk lirası bazında kırk seviyelerinin tutunacağına inanıyorum. Tabii ki Fed'in faiz artırımından sonra otuz beşe kadar inebilir arkadaşlar. O sırada giriş yapmak istiyorsanız e, giriş yapabilirsiniz. Hani e, Shiba Inu Coin alabilirsiniz. Sonra sert bir düzeltme yiyeceğini de söyledim arkadaşlar. Tabii ki bu kendi görüşlerim. Siz ne zaman giriş yapmak istiyorsanız o zaman yapın ama ben kendi görüşlerimi sunuyorum arkadaşlar. Her neyse, bir saatlik grafiğine de bakacak olursak bir saatlikte de arkadaşlar hafif bir şekilde sat grafiğini gösteriyor. Ee, hani bir saatlikte de sattı arkadaşlar. on beş dakikalık grafikte de sattı. Yani Shiba Inu Coin şu anda aşağı doğru bakıyor arkadaşlar. Hani ama ufak bakıyor. Yani ama aşırı bir bakış yok aşağı doğru. Hatta bakalım yüzde kaçlık bir bakışmış bu. Evet, sadece yüzde ikilik, yüzde üçlük bir bakışmış arkadaşlar. On, bir de, on beş dakikalık analize bakarsak hani şuraya kadar değilse, hani şöyle söyleyeyim, yüzde ikilik dedik ya. Şöyle bir daha alalım şuradan. Hani en fazla maksimum yüzde üçlük diyelim arkadaşlar. yüzde üçte kapatabilir. Hani iki nokta doksan altı, doksan üç, yüzde üç diyebiliriz. Hani bir tane daha aşağı inse. Yani bu da kırk seviyesine tutunmasını sağlayacaktır. Sonrasında, e, tekrardan zaten borsa bir aşağı bir yukarı ilerlediği için gördüğünüz gibi şurada da zaten şöyle görüyorsunuz dostlarım. Ee, burada gözüküyor. Bakın burada bir yukarı. Sonra burada bir aşağı. Yani az çok mantıken görüyorsunuz. Sonra bir daha yukarı bir daha aşağı doğru ilerlediği için arkadaşlar kırk seviyelerinde en azından Türk lirası bazında kırk seviyesinde tutunabileceğine, en fazla ineceği seviyede otuz sekiz seviyesi olabileceğine inanıyorum dostlarım. Zaten indikatöründe destek direnç seviyelerine şöyle bir bakalım. Çok çektim bu arada. Pardon, bir günlük destek dirence bakalım arkadaşlar. on beş dakikada çok fazla, e, belli olmaz bu süreç. Şöyle Evet. Bakın. Şu anda arkadaşlar ilk dire-, pardon destek seviyemiz on yedi seviyesi. on yedi seviyesine kadar düşmediği sürece, on yedi seviyesinin altını kırmadığı sürece, dolar periyodunda konuşuyorum. Bakın altını çizerek söylüyorum, dolar periyodunda on yedi seviyesinin altını kırmadığı sürece sıkıntı yok. Ee, direnç seviyemizde e, şuranda otuz sekiz seviyesi. Yani dediğim gibi elli altmış seviyeleri, Türk lirası bazında elli altmış seviyeleri, U S D T bazında arkadaşlar otuz sekiz işte kırk seviyeleri arasında. Bu direnci kırarsa arkadaşlar bir Shiba Coin elli iki seviyesine kadar kendini atmayı planlıyor. Sonrasında altmış seviyesi falan geliyor. O sırada da gördüğünüz gibi en üst seviyesi olan seksen sekiz ise seksen beş seviyelerine kadar kendini atmasını bekliyoruz. Ama ilk olarak bu direnci kırması gerekiyor. O direnci kırması için, kırması için de arkadaşlar Bitcoin'in kırk beş bine doğru atak yapması gerekiyor. Bir direnç kırılırsa kendini elli seviyesini, yani, e, Türk lirası bazında konuşacak, konuşacak olursak doksan seksen, seksen doksan seviyelerine kadar atmasını bekliyoruz. Ama ilk olarak önümüzdeki direnci kırmamız gerekiyor. Bu direnci de kırmak için dediğim gibi dostlarım az önce video kapandı. Ee, yani şu sıkıntı var Bandicam'da dediğim gibi arkadaşlar. Onu bir şekilde düzeltmeye çalışacağım. Hani on dakikalık video izin veriyor. Bunu ekleme yapmaya çalışacağım. Ekleme olursa göreceksiniz videoda. Olmazsa görmeyeceksiniz. Her neyse dediğim gibi direnci kırarsak çok iyi yerlere geleceğiz. İlk olarak sonra başlıkta da göstereceğim. Kanıt olarak da CoinMark kanalını bırakıyorum. Ee, böyle bir video çekmiş. Hatta şöyle göstereyim telif yemeyecek şekilde. Reklam geldi. Ee, bakın yedi bin izlenme almış arkadaşlar. Yani bu videoyu da benden görüyorsanız bu arkadaşı da gidip izleyebilirsiniz. Hani doğruluk payı ne kadar doğru bilmiyorum. Buradan aldığımı belirtmek istedim. Her neyse dostlarım, burada videoyu kapatıyorum. İnşallah burayı birleştirebilirim. Ee, deneyeceğim bir şekilde. Her neyse tekrardan farklı bir videoda görüşmek üzere.